Un alırsın.
Ee, ne böyle gerçek.
Hmm, toplandı gece.
Aldın mı?
Mısır ununun kilosu iki lira. Çok da bir para değil aslında.
E onu nasıl gideceksin?
Onları vereceğim otobüse kadar.
Ha, sen ne kadar
yüz kilo olsa iki yüz milyon.
Ne kadar aldın?
on beş kilo.
on beş kilosu yirmi milyon.
Haveslu.
otuz milyon neymiş?
otuz olsa yok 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 şaşırır. Hı hı.
Aldım iki kilo arbalık,
çorba.
Çorbalık.
çorbalık, bir kilo da şey, korkot.
Hmm.
Ha. Bu orada pazarlara satılmıyor yani.
Oraya yok mu buraya?
Var. E buranın kisi anlarsın işte G T A işte.
Buranın gidelim daha iyiydi.
E öyle. G öyle. Para ne olur?
İyi.
Aslında senin petekler bu sene sağılmadı mı de?
Hal yok Osman bir yerde.
Niye?
Gerek bir de geberdi.
Olur.
O, arılar tomar gidiyor, hiçbir tane
Bir tane içine ara kalmadı.
e, gebermiş de bulamadı. Öyle kalktı.
Hiç peteğin yok mu şimdi?
Yok.
Yok.
Oo.
Ayağımda geberdiyor ki geldi yeni de.
İyi.